Merhaba, ben Murad Tuğşad. Şimdi sizinle kayıt arkası sesleri paylaşıyoruz. Kamera arkası var da kayıt arkası neden olmasın diye düşündük Major Es'le beraber stüdyoda. Biraz olsun gülersiniz dedik. Umarım yanılmayız. Şiir okumak veya şarkı söylemek bazen komik anılar bırakabiliyor. Neyse, lafı fazla uzatmadan <laughs> iyi dinlemeler. Görüşürüz. Bugün uyandığımda fark ettim de takvimi bayağı şaşırmışım, şaşırmış, şaşırm...
Aha oldu oldu oldu.
Ya olmuyor, söyleyemiyorum.
Oldu abi. Hadi hadi.
Ya dilim dönmüyor, ne yapayım?
Abi kaçıncı hata, yeter artık ya.
Şaşırmışı, şaşırmış, ş- şaşırmışım ne ya?
Abi ş- şamırmışım dedin, şamırmışım. Abi sileceğim artık kaydı.
<laughs> Şaşırmışım. Allah belanı ya.
Ya yeter ya. Uf.
Sahiden bugün günlerden ne?
Sanırtesi.
Ya bir dur ya, içi bok etme ya. Bu kaçıncı kez kayıt alışımız oğlum?
Abi öyle bir söylüyorsun ki.
Ya her defasında şiirin şurasına geldiğinde salırtesi demeyi bırak artık.
Sanır. Kaç oldu abi, ben saymadım.
Ya of, bak seni reklam ederim.
Dokuz.
Sus az. Sahiden bugün günlerden ne salırtesi salırtesi. Bıktım arkadaş. Kaçıncı kez kayıt alıyoruz ya?
<laughs>
Sen varken de yoktun ama yokken gerçekten de hiç yokmuşsun.
Abi in midir cin midir nedir bu kız?
Ya of.
Olsun bir şiirinde de olsun ya.
Talha biraz edebiyattan anla be oğlum.
Abi bir şiirinde de olsun.
Lan son kelimem ya, son kelimem. Onuncu kez kayıt alıyorum.
Ya yeter ya, ya yeter ya, bırak.
Ya bir daha uğramayacağım oğlum stüdyona falan.
Abi bırak. Bir şiirinde olsun şu kız. Allah'ını seviyorsan.
Ya oğlum ne var bu cümlede? Sen varken de yoktun ama yokken.
Oo.
Dışarısı hep boğuk bir havaya hakim galiba.
Ha oğlum sen gelirken kola aldın mı lan?
Aa, kanka vallahi unuttum ya galiba.
Abi aradım ya. Kontörüm gitti o kadar. Ben sana al dedim ya. elli kere mi dedim?
Ya unut unuttum bak vallahi, parası cebimde, hatta gösterebilirim.
Parasında değilim oğlum. Geçen gelirken cips aldın geldin, tarihi geçmiş.
Bak o cipsi, bak o cipsi ben bile yemedim.
Bana yediriyordun bir de ya. Ayıp ya.
Ya of. Ya inan hiç halim almıyor. Aa! Ya Talha bir kez de şu stüdyodan eve beni sağlam yolla ya.
Abi vallahi pardon, affedersin.
Otururken bir bastığın yere dikkat et oğlum.
Zaten kayıtta annem kapıyı kapattı.
A ayağımı elime verdin bildiğin ya.
Ayağın nereye?
Ayağımı elime verdin oğlum ya.
Oğlum annem kapıyı kapattı zaten.
Of, her yerim ağrıyor bildiğin.
Olmaz öyle.
Kırdın ya, kırdın kırdın.
Annem kapıyı kapattı oğlum ya.
Ya bir kapı kapanıyor, bir şarkı çalıyor.
Anla beni kalbini Allah belanı ya abi.
Ah Lele <laughs> Ne oldu? Sen benim kayıtta yaparken yapıyordun o. Ne oldu?
Allah belanı versin.
<laughs> Gördün mü?
Allah seni ka...
<laughs>
Abi abi zaten abi zaten name yapma şunu ya.
Bittin oğlum sen, kayıt alamayacaksın.
İki söyleyeyim şurada.
Ya bilmem artık. Sana bir de kola içeceğim az sonra, sesin gitsin.
Olmuyor abi.
Her gün ayrı, sensiz olmak istemiyorum artık. Ya
Tuğşad ezan okunuyor ezan. Abi iki seferdir bağırıyorum ya.
oğlum hep yemin ediyorum bu imam hep ben kayıt alırken ezan okuyor.
Zaten orayı yanlış söyledin. Ya da istemiyorum elliden sonra daha na, vurgu ya olmadı.
Ya bu... Sen oku lan o zaman, okumuyorum şiir falan.
Abi vurguyu yapamadım, ben ne yapayım?
Okumuyorum arkadaş ben ya.
Düşüyorum düş dilimden ne demek lan?
Ya o değil de ben neden kayıt alırken hep imam ezan okuyor?
E oğlum hadi sene.
Lan oğlum sözleri açsana, yarım saattir bekliyorum sözleri açacaksın diye.
Ya o-
Kulaklık koptu. <laughs>
<laughs>
Kulaklık da gitti.
abi abi
üç yüz milyonluk kulaklık koptu. Aa, bittin sen oğlum. Allah işte. Sopası olsa gözüne sokardı.
abi ya. Abi ya tamam tamam.
<laughs> Zorlanmazsın zaten. Bıraktığın yerdeyim çünkü.
Abi o değil de Tuğşat'ın anlamı neydi lan?
Ya Talha sonra sonra şiirin en sonunda mı sordun ya?
Bir de Tuğşat mı Tuğşak mı? A- a- adam gibi söyle.
Ya of oğlum, koskoca Facebook'ta koskoca yerde orada ismim yazıyor Tuğşad diye.
Allah'ın. Al. Ben Tuğşak diye okudum.
Ya bırak, milyonlara rezil ettin beni ya.
Oo. Ya.
Merhaba, yine ben Murad Tuğşad. Ee, biraz gerçekten de rezillik oldu galiba. Ee, ne yaparsınız, Major Es'le beraber kayıt alıyorsanız ve onun stüdyosundaysanız böyle biraz e, gülmeye ve kahkaha atmaya, hatta mutluluğun en doruğuna çıkmaya hazır olacaksınız. Zaten elinizde olan bir şey değil, burada kayıt alırken gülmekten öleceksiniz.
Hala. Hala Tatava ya.
<laughs> Ağzım alıştı artık, yapacak bir şey yok.
Hala Tatava ya.
Bu arada biraz da reklam yapmış oldum galiba ama ben her zaman kayıtlarımı gülsem de kahkaha atsam da bu kadar zorluk çeksem de hep Major Es'in stüdyosunda alıyorum. İlk önce <laughs> gelen gelir aga, gelmeyen gelmez.
Abi öyle deme, millet gelmeyecek ya.
Gelen güler, gelmeyen ağlamaz gerçi ama <laughs> yapacak bir şey yok. Bu kadar. Daha söyleyecek bir cümle bulamıyorum. Yani ne cümle söylesem dilim takılıyor zaten. Hep başından beri. Dediğim gibi hayatınızda hiç şarkı yapmadıysanız ve <laughs> dur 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 gülmeye hazırsanız Major
Aa uzadı uzadı, tamam kapattık kaydı. Yeter yeter. Güle güle.